İstanbul Günleri adlı programımızda bugün sizlerle beraber İstanbul'un, hatta Türkiye'nin ticaret merkezi de olarak bilinen Tahtakale'deyiz. Tahtakale bir ticaret merkezi olmasının yanı sıra İstanbul'un en tarih dolu yerlerinden bir tanesidir. İçinde bulundurduğu hanlar ve çarşıların çok eski Osmanlı dönemlerinden kalma olması Tahtakale'ye bambaşka bir değer katıyor. Bu tarihi dokuların içindeki Tahtakale aynı zamanda turistlerin en çok ziyaret ettiği ve alışveriş yaptığı yerlerin başında gelmektedir. Gelin sizlerle beraber buralarda çok uzun zamandır bulunan esnaflarımızdan Tahtakale'yi dinleyelim.
Ben Kerim Dinçer, 1974 İstanbul doğumluyum. 89 yılında Tahtakale'ye geldim. O tarihten beri de Tahtakale'de çalışıyorum. Tahtakale'nin genelde caddesinde duruyorum. Aşağıda dükkanımız da var. Ama Tahtakale'nin en güzel yeri bizim için cadde. Dükkandan daha çok caddede durmayı tercih ediyoruz. Çünkü caddede bir hayat var. Senelerdir süregelen bir hayat. Bizden önce 30 sene, 40 sene, 50 sene dayanan bir hayat var. Biz de bu hayatın içerisindeyiz. Tahtakale'de sürekli konjonktür değiştiği için burada dinamik bir hayatın içerisindeyiz. 6 ayda bir, senede bir sürekli bizim sattığımız çeşitler sürekli güncellenmektedir. Tahtakale'den memnunuz. Havası, ortamları, değişik insanlarla burada muhatabız. Ülkenin burası aynı zamanda bir profili, genel bakışını buradan, ülkenin genel bakışını buradan görebilirsiniz. Ticari anlamda da Ülkenin aslında kalbi olarak kabul edebileceğimiz bir yer burası. Ticaretin başlangıç noktası. 90'lı yıllarda Türkiye'de hiçbir şey bulunmadığı zaman, hiçbir yerde hiçbir şey bulunmadığı zaman öncelikle Tahtakale'de bulunurdu. Yani çikolatalardan tutun kahvelere kadar herkes her şeyini buradan alıyordu. Şimdi tabii internetlerle ticaretin değişmesiyle burası da kabuk değiştirdi. Birazcık daha böyle iş toptan vaziyete geldi Tahtakale'de. Perakende toptan kombinasyonunda böyle ikili olarak devam etmektedir. 89 yılında Tahtakale'ye geldiğimden beri genelde yaptığım işler değişiklik gösterse de ağırlıklı olarak saat tamiriyle ilgileniyorum. Saat tamiri benim için bir ustalık oldu. Ben bu işi ustalarıma bakarak öğrendim. Herhangi bir eğitimini almadım ama bu konuda çok başarılı olduğumu düşünüyorum. Gayet de güzel, bozuk gelen tüm saatlerin tamamını tamir ettiğimi biliyorum. Ama şöyle ilk zamanlar çok kişinin saatlerini bozduğumu da biliyorum. Buranın doğasına aykırı olmadığını düşünüyorum bu durumun.
67 Kayseri doğumluyum. Ama doğma büyüme İstanbul'dayım. Tahtakale'ye geliş tarihimi aslında hatırlamıyorum. Çünkü doğma büyüme buralıyım. Yaklaşık bir 45 sene Tahtakale'de bir geçmişim var ama. Burada sakız satardık, su satardık. Daha sonra tabii insan buradan kopamıyor. Burası bir alışkanlık meselesi, alışkanlık şey olmuş. Sonra kader zamanla işte lise, üniversite falan derken bazı şeyler insan hayatında kaybettiği şeylerin acısını belli şeylerde arıyor. Ama biz Tahtakale'ye geldik. Burası bir üniversite, buradan kopamıyorsun. Her türlü insan var, meslek güzel. İşini hele seviyorsan burası çok farklı bir olay.
Ben işimi seviyorum çünkü çoğu insanın yapmadığı bir iş. Tespihle uğraşıyorum, doğal taşlarla uğraşıyorum. Değişik insanlar, değişik düşünceler, hastalığına göre taş arayanlar, zevkine göre tesbih arayanlar, medeti bunlardan umanlar, bir sürü insan geliyor. Ama en güzeli şu var, insanlara umut vermek güzel. Onlar umutlarıyla mutlu etmek güzel. Onun dışında insanın fıtratında var zaten mutlu edebilmek. Eğer insansan, eğer değilsen zaten mutlu etmemenin bir anlamı yok. Onun dışında emekliyim zaten ama dediğim gibi bu taş, Tahtakale işleri, taş işleri falan beni kendine çekiyor, oyalıyor. Bunun dışında farklı şeyler de olabiliyor Tahtakale'de, enteresan. Nasıl diyeyim, başka mesleklere yönelik şeyler de yaşıyorsunuz yani. Mesela bakıyorsunuz arkadaşın dükkanına misafirliğe gidiyorsunuz, yapmadığınız, tanışmadığınız olaylar çıkıyor meydana. Ulan diyorsun, benim işimde böyle bir şey olmaz, nasıl oluyor orada böyle bir şey? Ama yine dediğim gibi Tahtakale bir üniversite her sektörde. Yani üç kağıt da yapsanız, sahte mal da satsanız, dürüst mal da satsanız burası bir imtihan dünyası. Yani Kadıköy'e de benzemez, Bağdat Caddesi'ne de benzemez. Bir de Tahtakale'nin geçmiş yüzü var. Yani geçmiş yüzü derken tarihle yüzleşmiş bir yüzü var. Yani babadan oğula geçen meslekler var. 40 sene 50 sene değil bu anlattığım senesi. 100 sene, 200 sene mesela Güllüoğlu, Hacı Muhittin Hacı Bekir falan, Lokumcu, işte Kahveci Mehmet Efendi gibi, İhsan gibi bunlar yaklaşık 50 sene, 100 senedir Tahtakale'ye var olmuş isimler. İnsanlar hiç alışveriş yapmasalar da sadece onun kokusunu almak, buranın bir atmosferini yaşamak. Yani bu ara sokaklara girmek, hanlara girmek bile insanlara bir heves veriyor, bir yaşantı tarzı veriyor. Bunu yaşamak için de geliyor insanlar. Bir balık ekmek yemek, bir Tahtakale'nin bir şeyi olmuş artık. Yani hani maça gidersiniz, işte köfte ekmek vardır. İşte o köfte ekmeği yersiniz, o maçta mutlaka yemelisinizdir onu. Ama Tahtakale'ye geldiğin zaman işte bir balık ekmek yemek, işte ne bileyim Tahtakale'de bir kuru yemiş almak, bir kahve almak buranın bir şeyi. Burada kalkıp top oynayamazsın. Bir bank yeri yok, oturacak, oturamazsın. Çay içecek yeri bile yoktur yani. Ama insanlar gelirler. Niye? Tahtakale burası. Yani Türkiye'nin kalbi. Bir Tahtakale ölmez. Bütün Türkiye'ye bakar ama bütün Türkiye Tahtakale'ye asla bakamaz. Tahtakale'ye Türkiye bakamaz ama Tahtakale Türkiye'ye bakar. Yani bu var olmuş bir yapı. Ve onun dışında bazı insanlar var. Ben soruyorum. Alışveriş yapmasalar dahi Tahtakale'yi görmeye geliyorlar. 70 yaşında, 90. Evladım ben buranın havasını koklamadan yapamam diyor. Geliyor buraya iki tur atıyor. Gidiyor meydanda oturuyor. Balıkları siliyor. Alışveriş yapmıyor. Cüzi bir parayla geçiniyor adamcağız. Ama geliyor orada kuşları görmek, denizi seyretmek, meydanda oturmak, sohbet etmek belki bir takım insanlarla ona bir heves veriyor. Yani onun da hayat stili bu. Ama şu var, Tahtakale insanları mutlu ediyor. En önemlisi bu. En önemlisi eskiyi hatırlatıyor. Nostaljisi güzel.
Varoluşu güzel. İyi ki var Tahtakale yani. İyi ki gelmişim yani. Pişman mısın? Asla. Yani bir daha gelsem Tahtakale'de yaşarım. Bence öyle. Belki benim mahallem, belki benim muhitim diye ama Tahtakale benim için bir yaşam tarzı. Hiçbir yerde Tahtakale'de göremediğin şeyi görürsün.